Beyler kalk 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 kalk. Acil durum kodu geldi, kalk. Kalk hadi oğlum, kalk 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 hadi.
Operasyon mu var?
Lan bu ne hal, sen böyle mi uyuyorsun?
Ee, sen böyle uyumuyor musun?
Postalları çıkarsaydın bari be.
Aga ben postalları çıkarınca kendimi çıplak gibi hissediyorum ya.
Abi yuh ya.
Oha!
Hadi ben sizi dışarıda bekliyorum hadi.
Mücahit, Feyzullah kalk kalk kalk. Oğlum sen böyle mi uyuyorsun?
Evet komutanım. Ya niye herkes şaşırıyor ki? Siz böyle uyumuyorsunuz mu?
Beş dakika içinde içtima alanında olacaksınız.
Yok, bu çocuk gerçekten ruh hastası.